Sayın seyirciler, P T T Müdürlüğü yüz altmış yedinci yıl dönümünü çeşitli etkinliklerle kutluyor. İnegöl P T T Müdürü İbrahim Krali, tadilatta olan binada çalışmaların son aşamaya geldiğini söyledi. Müdür Krali, yeni binaya önümüzdeki hafta taşınacaklarını da vurguladı.
Kuruluşumuzun yüz altmış yedinci yılını kutluyoruz. Etkinliklerimiz, e, mülkiye amirlerini ziyaret ediyoruz. Atatürk anıtına çelengimizi sunduk. Kutlamalar bu şekilde devam edecek ilçe merkezlerinde. Başka da bir kutlamamız yok. E, bir hafta sonra da yeni binamızda işletmeye açılacağız. Yeni binamız tadilatını yaptı. Modern bir şekilde numaratör sistemiyle tüm bankacılık hizmetlerini yerine getirmek kaydıyla havale çek işlemleriyle birlikte hizmete açılıyor. Bu yeni hizmet binamızın yüz altmış yedinci kuruluş yıl dönümüne rastlaması da ayrıca bir mutluluk kaynağı bizim için. İnegöl'ümüze hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Personel sıkıntısı da giderilecek mi müdürüm yeni yer?
Şu anda bir dağıtıcı sıkıntımız var. P T T dağıtımında bir sıkıntımız var. iki bin yedi iki bin sekiz yılı içerisinde inşallah gidermeye çalışacağız.